Yaratıldığı zaman dikkat ederseniz Kur'an-ı Kerim'de melekler soruyorlar Allah'a, diyorlar ki yani yeryüzünde bozgunculuk çıkartacak bir varlığı niye var ediyorsun Rabbim, hani biz seni tesbih ediyoruz, yüceltiyoruz şeklinde. Şimdi Allah diyor ki ben sizin bilmediklerinizi bilirim. İşte insana bir takım, Adem'e bir takım kelimeler öğretiliyor ve daha sonradan melekler diyorlar ki evet, hani teslim oluyorlar. Şimdi insan yani şöyle, insanın meleklerin dahi bilemeyeceği bir takım bilgilere sahip olabileceği bir iradesinin olması, seçim hakkının olabilmesi, özgür iradesinin olması vesaire.
Niye teslim oluyorlar? Bunun açıklaması var mı?
Şimdi bakın, insan aslında evet bozgunculuk yapabilen bir varlık ama aynı zamanda imar edebilen de bir varlık insan. Yani dünyadaki sadece bütün kötülükler insana bağlamak haksızlık olur. Yani dünyadaki güzelliklerin de birçoğunun vesilesi insan olabiliyor aynı zamanda. Bu da genellikle Allah'ın nasıl bir insan olmaları gerektiği bildirilerine uyan, o talimatlara uyan insanların elinde gerçekleşiyor baktığınız zaman tarih boyunca. Ama insan gerçekten bozguncu bir varlık çünkü dediğiniz gibi hep daha fazlasını istiyor.
Şeytan.
Yani şeytan mesela insanın yaratılmasından sonra kibirleniyor. Biliyorsunuz yani Kur'an-ı Kerim'de ifade edildiği gibi kıskançlık gösteriyor ve insanları kıyamete kadar saptırmak üzere kendine bir misyon ediniyor. Ve Allah'tan müsaade istiyor. Diyor ki Rabbim eğer bana müsaade edersen ben onların tekrardan diriltilecekleri güne kadar onlara çeşitli tuzaklar kuracağım. Dünya hayatını onlara süslü göstereceğim ve onları senin dosdoğru yoluna saptıracağım şeklinde bir misyon üstleniyor.
Burada özür dilerim. Burada kafam şundan karışabilir. Bu yüzden sizden doğrusunu rica ediyorum. Hristiyan tarifiyle şeytan, İslam'ın tarifiyle şeytan.
Bence özünde ciddi bir fark yoktur.
Yani ilk başlangıçta aynı, yani birçoğunda aynı
Yani bu bazı yerlerde detaylıca yani
Hayır, şu olabilir.
hikaye var. Yani cennetten çıkartılması hikayesinde aynı aslında anlatımlar tabii.
Yani aynı.
insanı kötülüğe sevk eden varlık olması
Peki ama izin istiyor dediniz. Yani Allah'a karşı mı geliyor?
Hayır, şimdi şöyle zaten izin,
İzin istiyor, evet.
İzin istiyor.
Evet.
yani şimdi bakın şeytan,
Hristiyanlara göre de mi?
Onu bilmiyorum. Hristiyanlara göre öyle bir şey yok. Hristiyanlara göre izin istemiyor. Var mı?
onu eski
Hayır, orada karşı geliyor galiba.
ikisinde de bir yerde yani
Ya izin istemek yani o zaman garip değil mi? Yani Allah'ım ben türlü madrabazlıklar yapacağım. İşte insanı yoldan çıkarmaya çalışacağım. İnsanın aleyhine, yani senin gözünde insanı düşürmeye çalışacağım diye izin istiyor ve Allah bu izni veriyor mu?
Evet.
şimdi bakın
Kur'an ifadesine göre böyle.
Kur'an'ın ifadesi bu.
şeytan zaten Okan
Evet, evet.
Belki Hristiyanlıkta farklı olduğunu sanıyorum çünkü, değil mi?
Bey, şeytan cinlerdendir. Şeytan cinlerdendir ve cinlerin de insanlar gibi iradeleri vardır. Mesela onlardan da iman edenler vardır, inkar edenler vardır.
Evet.
Dolayısıyla yani şeytanı biz sanki böyle haşa Allah'ın karşısında ayrı bir kudret gibi algılıyoruz. Bazı insanlar öyle algılıyor ama şöyle Kur'an-ı Kerim'de şeytan,
Biz algılamıyoruz ama galiba
Hristiyanlıkta buna bu şekilde biraz bildiğim
yani şeytan
bu şekilde, evet.
kadarıyla, evet.
Rabbinin Allah olduğunun çok apaçık bir şekilde farkında. Ve hatta ayetlerde yine ifade ediliyor. Şeytan ahirette insanlara diyor ki andolsun daha önce ben sizi beni Allah'a şirk aracı yapmanıza karşı çıkmıştım diyor. Yani şeytan alemlerin Rabbinin Allah olduğunu, kendisinin de Rabbinin Allah olduğunu farkında. Ama şimdi insanlar diyor ki nasıl bunu bilip de Allah'a isyan edebiliyor veya nasıl Allah'ın dediklerinin dışında davranabiliyor? İnsanlara baktığınızda onlar da özgür irade sahibi. İnsanların da birçoğu Allah'a inanıyorlar ya da bu evrenin, insanın, yaşamın kendine oluşamayacağı inanıyorlar ama Az önce bahsettiğiniz gibi pek çok bozgunculuk veya ne diyelim fesat çıkartabiliyorlar yeryüzünde. Dolayısıyla bu özgür iradenin bir bedeli. Yani mesela en azından Kur'an'dan gördüğümüz kadarıyla meleklerde böyle bir şey yok. Allah secde ediyorlar, tesbih ediyorlar sürekli olarak Allah'ın emirlerini yerine getirmek üzere faaliyetlerini gerçekleştiriyorlar.